Merhaba arkadaşlar. Klasik bir YouTuber girişi. Herkese merhaba. Neyse. Ee, bugün size bu kanalda neler olacağından bahsedeceğim. Öncelikle ben kimim? E, amacım ne? Bu videoları çekme amacım ne? YouTube'da videoları yükleyip paylaşma amacım ne? E, neler yapıyorum? Nerede okuyorum? Nerede yaşıyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Çok uzatmadan e, videoya başlayalım. Geçelim direkt şöyle. Bu kanalda amacım açıkçası Premiere Pro'yu öğrenmek. Ben bir YouTuber vesaire değilim diye önceki videomda söylemiştim. E, o videoya da ilgisi tasarım bölümleriyle falan alakası olanlar şuradan ulaşabilir diye YouTuber'mış gibi böyle şey yapayım. Neyse, e, YouTuber değilim diye söylemiştim. Benim amacım bu kanalda Premiere Pro'yu öğrenmek. Yani ben bu programı baştan sona nasıl öğrenebilirim diye düşündüğüm zaman kendime bir ödev vermem gerektiğini anladım. Çünkü ben ödev olmadan veyahut da bir iş olmadan bu programa yoğunlaşmıyorum. Birisi bana iş vermeden veyahut da ben bir ödeve yoğunlaşmadan bu ödev şeyi, programı asla ben öğrenemem. Çünkü benim pratik yapmam lazım sürekli olarak. O yüzden ilk olarak buradaki amacım Premiere Pro'yu öğrenmek.
Ya arkadaşlar, burada nasıl
Derseniz şu şekilde öğreneceğim arkadaşlar. Benim buraya video atma amacım yine bir YouTuber olmak vesaire değil. Yani kesinlikle değil. Ee, tabii ileride kanal büyür falan filan, o zaman bakarız dalgamıza tabii ki, niye bakmayalım. Arkadaşlar buradaki amacım kesinlikle demiş olduğum gibi YouTuber olmak vesaire değil.
Tamam tamam.
Ben burada kendime bir ödev oluşturdum.
İnandım inandım tamam.
Yani YouTube'a çarşamba günleri veyahut da işte perşembe günleri, haftada bir kere, yani bir günü seçeceğim kendime, daha müsait olduğum bir günü. O günlerde YouTube'a video atmaya çalışacağım ve bu atmış olduğum videoları da sürekli editleyeceğim. Yani bu benim için hem bir zorunluluk hem de bir ödev olmuş olacak açıkçası. Bu yapmış olduğum editler de sürekli kendini geliştirecek. Tabii ki e, çekmiş olduğum videolar da kendini değiştirmek zorunda kalacak. Ben şimdi sürekli burada bir anlatımla devam edersem koymuş olacağım şeyler büyük ihtimalle bir alt yazı koyarım. Lower thirds yaparım, işte Instagram yazıları falan filan çıkar kenarlardan. Bu gibi şeyleri kendime öğretirim. Yani o yüzden video içeriği de zamanla değişebilir. Oyun videoları olabilir. Çünkü oyun videolarını da editlemeyi istiyorum. Bunu aslında editlerken size video da çekebilirim. Ben nasıl video editliyorum? Bununla ilgili videolar yapabilirim. Bunları da editleyeceğim. Yine kendime bir ödev çıkarmış olacağım. Size Premiere Pro'da eğitim verecek seviyede değilim. Ancak kendi eğitimimi size gösterebilirim. Yani kendimi nasıl geliştiriyorum? Bunu benden izleyebilirsiniz. Ben Premiere Pro'yu nasıl öğrendim? Bunu herhangi bir zaman dilimi süresi içerisinde yapıp buna bir iddia vesaire koymuyorum. Çünkü ben bunu otuz günde de öğrenebilirim. altmış günde de öğrenebilirim. Yani bu benim birazcık müsaitlik durumuma bakıyor. Bu yüzden e, herhangi bir şey koymuyorum. Zaman dilimi koymuyorum. Bunu videolarımda izleyerek e, ne kadar öğrendim, neler yaptım, ne kadar kendimi geliştirdim, bunu görebilirsiniz. Size tavsiye olarak kanallar verebilirim. Onur Naci Öztürk'leri ben çok fazla takip ediyorum. After Effects ve Premiere Pro'da harika. Mükemmel bir çocuk. Yani arkadaş Kendini fena ilerletmiş bu konuda. Biz de ek olarak, yani ben bu kanalda neler yapacağım? Benim yapacağım şeyler mesela kendime sadece Premiere Pro eğitimlerimi veyahut da işte böyle anlatım videolarını paylaşmak yerine Illustrator ve Photoshop'u ben iyi derecede biliyorum ve bunlardan iş de alıyorum açıkçası. Bu programları kullanarak mesela bir redesign yapabiliriz. Redesign nedir? Olan bir tasarımı göz önüne alarak bunun üzerinde farklı değişimler yaparak ilerleyebiliriz. Bir tasarımı aynısını yapmaktır redesign. Adidas'ın, Nike'ın veya herhangi bir firmanın bir e, tasarımını alıp bunu baştan yapmaya çalışırız. Bunları nasıl yapıyorlar? Bunları görürüz. Bu gibi içerikleri e, sürekli olarak kanalda göreceksiniz. E, beni takip edip gelişimimi siz de izleyebilirsiniz. Yani bu gelişim nasıl devam edecek? Ben Premiere Pro'yu öğrenebilecek miyim? Bunları merak ediyorsanız kanalı takip edebilirsiniz. Videolarda e, bana yorumda da bulunabilirsiniz. Arkadaş sen bunu şu şekilde öğrenebilirsin veyahut da işte şu kanal sana çok daha iyi destek olur dediğiniz bir şeyler varsa bunları kesinlikle yorumlara yazın. E, videoları izleyen arkadaşlara da kaynak olmuş olsun. Öğrenmek isteyen arkadaşlar da girip bu videodan işte hem benim yaptıklarımı görürler hem de e, yorumlarda sizin önerdiğiniz kanalları görürler. E, ben de e, gördükçe sürekli olarak öneri de yapmaya çalışacağım bu kanaldan. Mesela YouTube üzerinde e, bir şeyler yapmak isteyen arkadaşları kime yönlendirebiliriz veyahut da işte hangi kanalları takip edebilir. Sürekli olarak öneriler de paylaşacağım. Ben açıkçası öyle şey değilim. Yani şu kanalı paylaşırsam şöyle olur, bu kanalı paylaşırsam böyle olur, işte reklam olur falan. Ya bana ne arkadaşım, millet öğrensin ya. Girin, izleyin, öğrenin, hiç önemli değil. Ben e, dediğim gibi bir YouTuber vesaire değilim. Amacım burada bir program öğrenmek ve kendime bir ödev koydum. Bu ödevi öğrenmeye, yani tamamlamaya çalışacağım bu ödevi. Amacım da zaten Premiere Pro'yu baştan sona kesinlikle öğrenmek. Bunlar da benim için birer ödev. Takipte kalıp e, benim gelişimimi izleyebilirsiniz. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.